Arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum. Bu akşamki konumuz tamamlayıcı emeklilik sistemi, yani kısa adıyla T E S hakkında. Arkadaşlar bu sistem henüz yürürlükte değil, taslak halinde ve iki bin yirmi altı yılının Nisan-Haziran aylarında yürürlüğe girmesi bekleniliyor. Bu sistemde yaklaşık yirmi milyon üç yüz seksen iki bin çalışan doğrudan etkilenecek arkadaşlar. Ve bu sistemde çalışanların maaşlarından yüzde üç, işverenlerden yüzde üç olmak üzere yüzde altı oranında kesinti olacak ve bu kesinti miktarı fona aktarılacak. Fonun düzenlenmesi ile alakalı önümüzdeki günlerde başka bir yayın yaparım. Bu düzenlemeden arkadaşlar dört A ve dört C, yani sigortalı çalışanlar ve memurlar etkilenecek. Yani diğer bir deyişle on yedi milyon özel sektör çalışanı, üç nokta dört milyon da kamu görevlisi etkilenecek. Bu sistemde bu yılın fiyatları baz alındığında, yani brüt ücret, asgari ücret yirmi altı bin lira yuvarlak, bunun bin beş yüz altmış lirası, yani yüzde üç artı yüzde üç, yüzde altısı e, kesinti olacak ve bu miktar fona aktarılacak. yirmi milyon üç yüz seksen iki bin çalışan e, baz aldığınızda e, fonun miktarını e, varın siz düşünün. İnşallah umarım e, bu da daha önce çıkan e, bir zamanlar K vardı. Konut edindirme yardımı, e, akıbeti ona benzemez umarım. Arkadaşlar bu sistemin temel ilkesi uzun vadeli birikim. Burası önemli. Katılımcıların en az on yıl sistemde kalmaları ve kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış yaş. Bir de bir Mayıs iki bin sekizden sonra sigortaya girenler ise elli sekiz altmış beş yaş şartlarını sağlamaları gerekecek. Bu koşullar oluştuğunda bu birikimler S G K emekli maaşına ek gelir olarak yansıtılacak. Bir de bu sistemde, e, konuşulan arkadaşlar kamuoyunda ikinci bir emeklilik, e, algısı var. E, böyle bir algıya kapılmayın. Çünkü bu sistem, e, örnek verilmiş burada. Bugün itibariyle yirmi bin T L alan bir kişinin testten iki bin ile dört bin T L civarında bir ek gelir alacağı, e, belirtilmiş. E, bunun da, e, bugünkü rakamları baz aldığınızda, e, çok ekstra bir ek gelir olacağını açıkçası ben şahsen düşünmüyorum yani. Evet, bu konuyu tabii daha çok, e, tabiri caizse su kaldırır. E, ileriki günlerde bu konuyla alakalı gelişmeler oldukça size önemli noktalarını aktaracağım. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.